Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün motosiklet zinciri nasıl temizlenir onu anlatacağım size. Benim motosikletim Dominar dört yüz. Yalnız bu dediğim bütün motosikletler için uygundur. Yapabilirsiniz. Benim motosikletimde orta sehpa yok. Orta sehpa olmadığı için ben kendim bir yöntem buldum. O şekilde yapıyorum. Motosiklet kaldırma sehpam yok. Motosiklet kaldırma sehpam olmadığı için ben şöyle bir tahta kestirdim. Yani kestirdim. Siz de kestirebilirsiniz. Bu şekilde motosikleti kaldırdığınız zaman biraz e, sol tarafa doğru yatırın. Yatırıp bu tahtayı alta koyun. Motosikletiniz boşta olsun. Şu şekilde teker, yani yerden kesilsin. Teker bu şekilde rahat dönsün. İşiniz görülecektir. Çok fazla eğmenize gerek yok. Motosikleti yatırmanıza gerek yok. Korkmayın, motosiklet yatmaz yatırdığınız tarafa. Bu şekilde motosikletimizi yerden kesiyoruz. Arka tekerin motosikleti. Benim size tavsiyem, gaz yağı bulabilirseniz gaz yağıyla temizleyin. Ama ben gaz yağı bulamıyorum. Uğraşmak istemiyorum derseniz ben kendim mazotla temizliyorum. Şu şekilde mazotu aldım. Bu şekilde sprey. Spreyle bu şekilde sıkıp zincire sıkabileceğiniz bir şişeye koyun. Sizin için daha kolay olur. Sonra zincir temizleme fırçası. Bu olmazsa olmaz. Bu gerçekten yani yararlı oluyor. Motosikletin üzerindeki zincirdeki kiri gerçekten güzel ve temiz bir şekilde alıyor. Benim motosikletim kirli. Ben genelde kirliyken e, zinciri temizliyorum. Motosikleti yıkıyorum. Motosikleti yıkadıktan sonra en son yağlıyorum. Yağ içinde olmazsa olmaz Putoline. Bunun iki çeşidi var. Bir seramik beyaz şekilde böyle zincire sıktığınız zaman seramik şekilde kaplıyor. Benimki o şekilde değil. Ama bu da onun kalitesinde. Sadece yani zinciri kaplıyor ama beyaz bir seramik şekilde şey bırakmıyor. İz bırakmıyor. Gerçekten öneririm. Üzerine toz toprak falan öyle toplamıyor. Böyle balçık balçık yağlı yağlık bırakmıyor zinciri. Zincire de gerçekten yapışıyor. Bir de bir tavsiyem, zincir yağını sıktıktan sonra biraz bekleyin. Bir on beş yirmi dakika bekleyin. Kilometre yapmayın. Çünkü hızlı hız yaparsanız merkez kaç kuvvetiyle zincir yağını atıyor. O şekilde de yani sağlıklı olmuyor. Şu şekilde başlayalım arkadaşlar.
Bu şekilde mazotu tekerin, zincirin olduğu her yere sıkın. Bazı arkadaşlar diyebilir mazot o-ringlere zarar veriyor diyebilir. Ben zarar verdiğini düşünmüyorum. Mazotun tabi mazot aşındırıcı bir madde ama yani bir plastiği mazotun içinde en az bir gün bekletmeniz lazım ki aşındığını görmeniz lazım. O şekilde aşınır. Biz bir gün iki gün bekletmiyoruz. Sorun olacağını düşünmüyorum. Ben kendim böyle kullanıyorum. Size de bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Mazotu korkmayın, sıkabilirsiniz. Yalnız balataya gelmesin, e, diske. Diske gelmemesine dikkat edin. Zincir yağını da aynı şekilde. Balataya, diske gelmemesine dikkat edin. Gelirse eğer ki güzel bir bezle silin. Arka freninize güvenerekten şey yapmayın. Yani bir şey olmamıştır demeyin. Güzelce ıslatın böyle. Islattıktan sonra zincir temizleme fırçasını da böyle az biraz ıslatın mazotla. Yani korkmayın, mazot tabi pahalı, günümüzde, günümüz ülkesinde pahalı ama yapacak bir şey yok. Zincirimiz daha pahalı. Bu şekilde fırçalayın. Ya bu fırça yoksa elinizde bezle de yapabilirsiniz. Ama bezle yaparsanız yani şu şekilde bir bez alın elinize. Bezi buradan yapın. Ama dikkat edin, elinizi sakın bu araya falan şey yapmayın. Getirmeyin. Allah göstermesin, koparırsınız. Var. O şekilde yaralanan arkadaşlar var. Allah korusun. Bu fırça en temizi. Yani kırk gram altmış gram öyle bir şey. O civarda bir şey olması lazım. Bu şekilde temizleyin. En son burayı da temizleyin. Şu şekilde buraya tutun. Bakın siyah siyah görüyorsunuz. Bu zincir yağının kiri, pisliği. Biraz daha böyle temizleyelim.
Biraz daha mazot sıkalım. Bu şekilde temizledik. Buralara da böyle mazot sıkıp bu fırçanın burasıyla buralarını da alabilirsiniz. Bu şekilde. Zincir yağı buralara da yapışıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapışıyor. Buraya da böyle mazotla sıkıp temizleyebilirsiniz. Ben mazotu sıkıyorum. Üzerinden bezle geçiyorum. En son yıkamada güzelce köpükleyip temizliyorum. Köpükleyip temizledikten sonra böyle tertemiz çıkıyor. Bu şekilde temizledik. Üzerinde tortu kalmadı. Herhangi bir şey de kalmadı. Böyle kalmadıktan sonra, yani kalmadığını düşündükten sonra elinize bir bez alın. Bezle teker, yani çevirmeyin. Eliniz böyle sabit kalsın. Çünkü Allah göstermesin eliniz buraya girebilir, bir şey olabilir. Bez alın. Bezle böyle üzerindeki mazotu alın. Sonra aldığınız yere, aldığınızı düşündüğünüz yeri bu şekilde çevirin. Gene aynı şekilde bezle alın. Yine aynı şekilde. Bakın simsiyah çıkıyor. Kirletiyor. Bakın yani sıkıştı, gördünüz mü? Yani dikkat edin arkadaşlar. Allah göstermesin, canınıza bir şey olmaz. Dikkat edin. Temizlendi. Bu şekilde buraları da temizleyebilirsiniz. Ben temizliyorum. En son temiz olan yerle de şu jantımızı temizleyelim. Jantımızın üzerindeki yağ lekelerini alalım.
Bakın tertemiz çıktı arkadaşlar. Maşallah diyelim. Maşallah, subhanallah. Gerçekten çok güzel çıktı. Ayrıca bir de bazı soran arkadaşlar var. Şimdi zincirimizi yağlayacağız. Zinciri yağladıktan sonra motoru bir yere park ettiğimiz zaman bu şekilde yağ damlayacak. Yani korkmayın, motordan gelmiyor o yağ. Burada yağlar birikiyor genelde. Yağ buradan da damlıyor en çok. Yani e, zinciri temizleyeceğiniz zaman, temizlemek istediğiniz zaman buraları söküp burayı da temizleyebilirsiniz. Ben iki zincir temizlemede temizliyorum genelde. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi korkmayın yağladığınız zaman. Buradan yağ damlayacaktır illaki. Bakın hani ben zincir temizlerken bile buraya yağ damladı. Korkmayın sakın. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. Zincir temizlememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. Yani şu şekilde yakından da göstereyim. Gerçekten tertemiz yaptı. Temizleyin arkadaşlar. Zincir önemli. Gerçekten temizliği önemli. Ayrıca zinciri temizlerken de zincir ayağınıza bakabilirsiniz. Yani şu kadar bir boşluk yeter. Çok boşluk olmasın, çok da sık olmasın. Üzerine artçılı bindiğiniz zaman, iki kişi bindiği zaman yani çok azıcık oynaması lazım. Bu zincirin böyle gerili olmaması lazım. Ona da dikkat edin. Şimdi bu şekilde motorumuzu yıkayalım. Motorumuzu yıkadıktan sonra da en son yağlamayı göstereceğim ben size. Elinize böyle bir kağıt alın. Kağıdı aldıktan sonra şu şekilde şu şekilde koyun. Yalnız iki kişi olursanız daha iyi olur. Birisi tekeri çevirecek, biri kağıdı tutacak. Ama tek başınızdaysanız ben şu şekilde yağlamanızı öneriyorum. Şu şekilde tekere gelmeyecek şekilde zincirin üstünde yağlayın arkadaşlar. Her tarafı alsın. En sonda da en sonda da buradan yağlayın. Ama biraz böyle eğim verin. Bu şekilde yağlayın. Balataya gelmesin, fren üstüne gelmesin, dikkat edin. Bu şekilde yağladığınız zaman bu şekilde yağlanmış olacak.